Güzelsin güzelsin çok, şirinsin aslında yok. Demek haksızlık sana ama çok güzelsin güzelsin çok özelsin
Niye durduk?
Hadi geç sen kullan birazcık.
aslında
Nasıl kullanacağım ki?
Ya ne var canım, ben göstereceğim sana. Hadi kalk.
Peki.
ama belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Sırf bu yüzden, bu yüzden
Evet. Şimdi önce aynaları bir kontrol edelim.
Tamam.
söyleyemem bu gece.
Ay yo yo yo, öyle değil, öyle değil. Arkayı göreceğin şekilde, yolu göreceğin şekilde.
Ay çok affedersin.
Yok canım, ne olacak? Bunlar iyi mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman başlayalım. Şimdi önce debriyaja bas. Hayır hayır hayır, şu soldaki.
Debriyaj hangisi?
Sol sol. Evet. Hayır, o fren. Tamam.
Şu.
Tamamen bas. Şimdi vitesi tak bakalım. Bire geçir yani. Bakalım. Bire takıyoruz.
Güzelsin güzelsin çok, özelsin aslında yok. Demek haksızlık sana ama belki aradığın ben değilimdir. Benziyorum ama hiç değilimdir. Belki aradığın ben değilimdir.
Evet, başlayabiliriz.
Benziyorum ama hiç
Çalıştırdım.
Tamam. Evet, çok güzel. Evet, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Evet, harika. Gayet iyi gidiyoruz, evet. Hop hop hop.
Merak etme.
Aman.
Korkma sakın.